Futbolda bir oyuncuyu bitirmek için her zaman ayağına tekme atmanız gerekmez. Bazen kirli bir kalem en sert krampondan daha ölümcüdür. Dün gece Real Madrid, Athletic Bilbao deplasmanından üç sıfırlık net bir zaferle döndü. Herkes Mbappe'yi, Bellingham'ı konuşuyor. Ama İspanyol rejisinin ekranlara yansıtmadığı, zafer çığlıklarının arasına gizlenen o karanlık operasyonu kimse görmüyor. Maç biter bitmez İspanyol basınının tetikçisi olarak bilinen yazar Alejandro Alcazar önündeki rapora o korkunç cümleyi ekledi. üç sıfır kazanan bir takımda hedefte ne rakip vardı ne de hakem. Hedefte tek bir isim vardı: Arda Güler. Bu video sıradan bir maç analizi değildir. Bu video Girona maçının devre arasında soyunma odasında başlayan ve dün gece Bilbao'da altmış dokuzuncu dakikada sahneye konan planlı bir itibar suikastının ifşasıdır. Neden üç sıfır biten bir maçın faturası sahada sadece yirmi dakika kalan yirmi yaşındaki bir çocuğa kesildi? İspanyol basını Arda savunma yapmıyor. Yalanını neden tam da şimdi transfer dönemi yaklaşırken ortaya attı? Ve Real Madrid yönetimi bu kirli oyunu bozmak için İtalya'dan hangi Türk yıldızı getirmeyi planlıyor? Hazırsanız İspanyol medyasının Arda Güler operasyonunu deşifre ediyoruz. Gerçekler canınızı yakabilir. Başlıyoruz. Bu operasyonun kodlarını çözmek için dün geceki Bilbao zaferinden üç gün öncesine gitmek zorundayız. Çünkü bugün Arda'ya atılan manşetlerin mürekkebi o lanetli Girona maçında hazırlandı. Biz buna Girona tuzağı diyoruz. Hatırlayın. Real Madrid Girona karşısında bir bir berabere kaldığında Arda Güler sahadaydı. Ancak devre arasında Xabi Alonso radikal bir kararla Arda'yı oyundan aldı ve yerine Camavinga'yı soktu. İşte İspanyol basını için düğmeye basılan an tam olarak buydu. Sport gazetesi yazarı Alejandro Alcazar maçtan hemen sonra kaleme aldığı o skandal analizde ne dedi biliyor musunuz? Kelimesi kelimesine okuyorum. Arda Güler'in istikrarsızlığı ve etkisizliği takımın ritmini bozdu. Camavinga oyuna girdikten sonra Real Madrid kaybettiği topları geri kazanmaya başladı. Dikkat edin. Alcazar takımın yaşadığı puan kaybının hücumdaki kısırlığın tek sorumlusu olarak Arda'yı gösteriyor. Buna literatürde defensive liability, yani savunma zafiyeti etiketi yapıştırmak denir. Alcazar'a göre Arda sadece kötü oynamadı. O takımın savunma direncini kıran bir hain gibi lanse edildi. Ama durun, asıl manipülasyon burada başlıyor. Arda o maçta sadece kırk beş dakika oynadı. Takım doksan dakika boyunca dökülürken faturanın sadece Arda'ya kesilmesi bunun bir futbol eleştirisi değil, bir medya operasyonu olduğunun en büyük kanıtıdır. İspanyol basını Arda'yı vazgeçilebilir bir parça olarak göstermek için Girona maçını bir milat olarak kabul etti. Ve ne yazık ki bu zehirli tohumlar dün geceki Bilbao maçında meyvesini verdi.
Gelelim dün geceye. San Mamés Stadyumu. Zorlu Athletic Bilbao deplasmanı. Xabi Alonso Girona maçındaki eleştirilerin etkisinde kalmış olacak ki sahaya Arda'sız çıktı. Sonuç? Real Madrid maçı domine etti. Skor üç sıfıra geldi. Peki Arda ne zaman oyuna girdi? Dakika altmış dokuz. O da Eduardo Camavinga sakatlandığı için zorunlu bir değişiklikti. Bakın burası çok önemli dostlarım. Arda oyuna girdiğinde maç zaten üç sıfırdı. Real Madrid maçı bitirmiş. Oyuncular sakatlanmamak için tempoyu düşürmüş. Sadece top çeviriyordu. Biz buna futbolda garbage time yani çöp zaman deriz ama maç sabahı uluslararası basını açtığımızda gözlerimize inanamadık. Dünyaca ünlü Goal. Gom Arda Güler'in performansına on üzerinden sadece altı puan verdi. Gerekçeleri neydi dersiniz? Oyunun temposu onun girişinden sonra düştü, maç üzerinde fazla bir etki yaratamadı. Bu akıl tutulmasıdır. Maç üç sıfır olmuş, takım frene basmış. Siz bu çocuktan o ölü dakikalarda ne yapmasını bekliyorsunuz? Sports Illustrated daha da ileri giderek maçın en dikkat çekici anı kenarda Xabi Alonso ile sarılmasıydı diye yazdı. A S gazetesi ise operasyonun en büyük manşetini attı. Real Madrid'in Arda ilk on birde başlamadan aldığı bu net galibiyet onun geleceği için hiç de iyi haberler vermiyor. Görüyor musunuz? üç sıfırlık galibiyetin sevincini yaşatmak yerine Arda'nın neden oynamaması gerektiğini anlatan bir medya korosuyla karşı karşıyayız. Mesaj bilinçaltımıza işleniyor. Bakın, Arda yokken takım kazanıyor. Arda sorun, Arda engel. Peki İspanyol basını neden ısrarla Arda'ya saldırıyor? Ellerindeki argüman ne? Onların iddiasına göre Arda Güler ve Jude Bellingham uyumsuz, incompatible. İddia şu, ikisi de yarım alan, half space dediğimiz aynı bölgeyi kullanmak istiyor. Arda sağdan içeri giriyor, Bellingham soldan veya merkezden oraya geliyor ve trafik sıkışıyor. Xabi Alonso, Bilbao gibi zorlu deplasmanlarda bu riski almayıp savunma yönü daha kuvvetli olan Valverde'yi tercih ediyor. Tamam, bu taktiksel bir tercih olabilir. Ama medya bunu neden Arda'nın yetersizliği olarak sunuyor? Gelin onların yalanlarını gerçek verilerle çürütelim. Elimizdeki iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu istatistik raporunu açıyorum. İspanyol basınının etkisiz dediği Arda Güler, doksan dakika başına üretilen asist beklentisi X A G verisinde Avrupa'nın yüzde doksan dokuzluk diliminde yer alıyor. Yanlış duymadınız. Dünyadaki tüm ofansif oyuncuların yüzde doksan dokuzundan daha yaratıcı. Penaltısız gol katkısında yüzde doksan dörtlük dilimde. Bu sezon kısıtlı sürede beş asist yapmış. Veriler bu çocuk bir dahi diye bağırırken Alejandro Alcazar ve tayfası ısrarla onun yapamadığı savunmayı konuşuyor. Neden? Çünkü amaç üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Ama bu operasyonu kuranların unuttuğu bir şey var.
Real Madrid yönetimi ve Xabi Alonso bu tuzağın farkında ve ellerinde İspanyol basınının sesini kesecek dev bir koz var. İstihbarat raporlarına ve A S gazetesinin sızdırdığı bilgilere göre Real Madrid Arda Güler'in sahadaki yalnızlığını bitirmek için Türk İttifakı projesini devreye soktu. Hedefteki isim Juventus'un on numarası Kenan Yıldız. Peki neden Kenan? Bu transfer Arda'yı nasıl kurtarır? Çok basit. Real Madrid Kenan Yıldız'ı transfer ederek Arda Güler ile ölümcül bir ikili Lethal Connection oluşturmayı planlıyor. Kenan'ın patlayıcı hızı ve dribbling yeteneği Arda'nın oyun aklıyla birleştiğinde Madrid'in hücum hattındaki o uyumsuzluk sorunu çözülecek. Üstelik Kenan Yıldız'ın Juventus ile sözleşme görüşmeleri tıkanmış durumda. Oyuncu yıllık altı yedi milyon euro istiyor. Juventus vermiyor. İşte Real Madrid tam bu kriz anında devreye girmeye hazırlanıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Arda artık soyunma odasında yalnız kalan, basının hedef tahtasına oturttuğu o genç çocuk olmayacak. Takımın yeni omurgasının lideri olacak. Dostlarım, tablo çok net. Arda Güler'e karşı yürütülen bu medya operasyonu tesadüf değil. Girona maçında düğmeye bastılar, Bilbao maçında manşetleri attılar. Amaçları Arda'yı değersizleştirip belki de devre arasında Arsenal veya Newcastle gibi takımlara kiralık gönderilmesinin yolunu yapmak, ama Arda direniyor. İstatistikler onun yanında. Taraftar onun yanında. Ve eğer Kenan Yıldız planı tutarsa İspanyol basını yazdığı o manşetleri yutmak zorunda kalacak. Şimdi söz sırası sizde. Sizce Alejandro Alcazar ve İspanyol basını haklı mı? Arda gerçekten takımın ritmini bozuyor mu? Yoksa bu kendi evlatlarını oynatmak için Arda'ya kurdukları bir tuzak mı? Yorumlarda cevabınızı bekliyorum. Arda Güler'in yalnız olmadığını, arkasında milyonlarca Türk'ün olduğunu göstermek için bu videoyu beğenin, paylaşın ve abone olun. Bu operasyonu beraber bozacağız. Gerçekler ortaya çıkana kadar takipte kalacağız. Hoşça kalın.